Formic serisinde bugün kanser. Her yıl milyonlarca insanı etkileyen ciddi bir hastalık. Ama unutma, erken teşhis ve doğru alışkanlıklarla korunmak mümkün. Şimdi beş adımda kanseri anlayalım. bir. Kanser nedir? Kanser, hücrelerin kontrolsüz çoğalmasıdır. Normal hücre ölür, kanser hücresi durmadan büyür. Bu yüzden erken fark etmek hayat kurtarır. iki. Erken uyarı sinyalleri. Açıklanamayan kilo kaybı, uzun süren yorgunluk, geçmeyen ağrı, iyileşmeyen yaralar, şişlikler, inatçı öksürük. Uzarsa doktora görün. üç. Korunma yolları. Sigara tütünden uzak dur. Sebze meyve ağırlıklı beslen, sağlıklı kiloda kal, spor yap, güneşten korun ve düzenli kontrol yaptır. dört. Erken teşhis. Hayat kurtarır. Pek çok kanser türü erken evrede yüzde yüze yakın tedavi edilebilir. Taramaları ihmal etme, bugünkü kontrol yarın hayat kurtarır. beş. Farkındalık en büyük güç. Kanser ile mücadele etmek için bilgi, dikkat ve erken adım her şeydir. Kendin ve sevdiklerin için bilinçli ol. İçeriklerin devamı için takipte kal.